Burası Kıbrıs Maraş bölgesi, Kapalı Maraş. Olduğu gibi her şey gözlükçü. Hayalet şehir. Turizme açılmış. İnsanlar bu şekilde gelip ziyaret ediyorlar. Her taraf daha ilk günkü gibi olduğu gibi bırakılmış. Bakın camların kırık olma hali. Yarım kalan inşaatlar. Savaşta bırakıp kaçmışlar olduğu gibi. Yaşayan galaksi optikçi. Az önce bir taksi durağı gördük. Evet.
Karşıda Toyota araba
Evet. Araba mağazası ne halde? Bakın inşaata. Evet yavrucuğum gel. Orası parfümeri dükkanı. Her şey bu şekilde.
Tabela duruyor bakalım Toyota.
Evet. Bir hayalet şehir dedikleri kadar var. Evet. Şimdilik bu kadar.